Merhaba sevgili arkadaşlar. Tacirler Yatırım'dan Levent Kerik. Her perşembe yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Bugün pazartesi. Yıl sonu olması itibariyle yılın en azından son günlerinde bir iki bin yirmi dörde ilişkin bir genel konuşalım diye yayını bugün yapıyoruz. Yeni yılla birlikte perşembe günleri sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Öncelikle onu söylemek isterim. Efendim iyisiyle tatlısıyla bir yılı daha geride bırakmak üzereyiz. iki bin yirmi dört yılı finansal piyasalar açısından nasıl geçti? Aslında gayet hareketli, zaman zaman jeopolitik bir takım risklerin arttığı, dünyada ciddi dönüşümlerin olduğu bir yılı geride bıraktık. Savaşlarıyla, seçimleriyle, iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi dört artık ardımızda kalıyor. Şimdi iki bin yirmi dördü genel olarak değerlendirirken esasında direkt olarak ben enstrüman bazında grafik üzerinde konuşurken de değerlendirme yapmak istiyorum. Çok fazla grafikle ilgili de konuşmayacağım aslında bu yılın son yayını sonuçta. Temel olarak şu anda nasıl bir algı içinde piyasalar ona değinmem gerekirse biliyorsunuz Amerika'da başkanlık seçiminden sonra Donald Trump'ın kazanmasıyla birlikte yirmi Ocak'ta da göreve fiilen başlayacak. Piyasa algılarında bir dalgalanma olduğu kesin. İlk seçim sonuçlarıyla birlikte bu borsalar önce olumlu sonra olumsuz yönde yansımalar oldu. Sebep nedir? Donald Trump'ın göreve gelmesiyle beraber finansal piyasalar bir miktar aslında iki bin yirmi beşe ilişkin belirsizlikle fiyatlamaya başladılar. Sebeplerden biri aslında seçim vaadi olarak verdiği bir takım vergilere ilişkin, iç piyasaya ilişkin bir takım indirimler, düzenlemeler esasında borsalar açısından bakarsak piyasaları olumlu yönde etkiliyor. Bu şirket karlarının daha da artması anlamına gelecektir kuşkusuz. Bir taraftan durum buyken bir taraftan da özellikle başta Çin olmak üzere gümrük vergileriyle ilgili bunları arttıracağına ilişkin yaptığı açıklamalar, özellikle göçmen politikasına ilişkin daha çok komşuları Kanada ve Meksika'yı ilgilendiren açıklamalar da bir miktar aslında piyasada endişe yaratmış durumda. Tüm bunların Amerika'da enflasyonla mücadeleyi bir miktar zorlaştıracağı düşünülüyor. Dolayısıyla piyasalar bir miktar karışık seyrediyor. Yılın bu yıl zamanlarında biliyorsunuz klasik olarak Noel Baba rallisi olur aslında. İşte efendim bu yılın son beş iş günüyle yeni yılın ilk iki veya üç iş gününü içeren yedi sekiz günlük bir dönem. Tarihsel olarak baktığımızda aslında hep borsaların olumlu yönde genellikle kapattıkları bir evreye denk geliyor. iki bin yirmi dört yılının başlangıcında bunu pek yaşayamamıştık piyasalarda. Bu yılda pek yaşadığımız söylenemez. Noel Baba rallisi borsalara en azından çok fazla uğramış gibi görünmüyor.
Şu an itibariyle. Daha gerçi önümüzde bir iki üç gün daha var Cuma'ya kadar. Neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Daha bin dokuz yüz elli dokuzlardan beri yapılan bir istatistikte S and P beş yüz endeksi üzerinde normal olarak Noel Baba rallisi dönemindeki o yedi günlük süreçte borsanın yüzde ortalama olarak bir virgül sıfır üç civarında bir değer kazandığı hep. Aylık ortalamaya bakarsak bu sıfır nokta üç iken Noel Baba rallisinde bir nokta üçe kadar çıkmış. Eğer bu gerçekleşecekse Amerikan borsalarında son bir atakla bir miktar daha yükselme yaşanabilir mi? Bir taraftan bu da fiyatlanıyor. Bu beklentiyle olsa gerek ki Amerika'daki hisse senedi fonlarına baktığımızda Kasım ayının aslında başından beri toplam yaklaşık olarak yedi haftadır buraya ciddi anlamda bir nakit girişi olduğunu da görüyoruz. Esasında bundan önceki programlarda da uyarmaya çalışmıştım. Amerika'da hisse senetleri konusundaki teveccüh oldukça fazla. Bütün tarihsel ortalamalarının üzerine çıkmış durumda hisse senedi yatırımları. Bunu geçen haftalarda hatırlarsanız bir nakit oranı vererek de size söylemeye çalıştım bir miktar tehlike gördüğümü. Dolayısıyla geçtiğimiz yıla baktığımızda esasında biz bir yıl önceden itibaren söylemeye başlamıştık biliyorsunuz. Özellikle bilişim ve teknoloji hisselerinin yılı olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Özellikle yapay zeka ile ilişkin gelişmeleri dilim döndüğünce anlatmaya ve dikkat çekmeye çalıştım. Esasında iki bin yirmi dört tam da böyle bir yıl oldu. Dünyada karışık seyirler izlenmesine rağmen borsalar açısından baktığımızda iki bin yirmi dört yılının yıldızı Nasdaq Bileşik Endeksi diyebiliriz. Çünkü bilişim ve teknolojiye ilişkin şirketler genellikle yoğun olarak burada olduğu için geçtiğimiz bir yıl içinde Nasdaq'ın yüzde otuzun üzerinde bir getiri elde ettiğini görüyoruz ki çok ciddi bir getiri bu. Tabii onunla sınırlı kalmadı. S and P beş yüz endeksi açısından bakarsak Amerika'nın en büyük beş yüz kuruluşunu incelediğimizde burada da e, borsa getirisinin yüzde yirmi beşler civarına yaklaştığını görmekteyiz. Dow Jones e, biraz daha tabii klasik olarak pek çok hisse senedi içeriyor. Oradaki yıllık getiri oranı da yüzde on dört küsürler civarında, on dört altmış üç gibi bir yerde. Dolayısıyla Amerikan borsaları yılı pozitif artıda kapatmış durumdalar. Bu yıl içinde sayısız derecede e, rekorlar biliyorsunuz. Sürekli rekorlar kıran bir borsayla karşı karşıya kaldık. Biraz teknik analiz üzerinde, Nasdaq üzerinde şöyle genel bir grafik incelemesiyle bunu da biraz izah etmeye çalışacağım. Fakat bugünlerde dikkat çeken şeylerden bir tanesi esasında belki de borsanın Noel Baba rallisini yapamama sebeplerinden biri.
E, son haftalarda özellikle Amerikan faizlerindeki yükselme. on yıllık faizi bir benchmark gibi görür piyasa genellikle. E, buradaki gelişmelere baktığımızda faizin yüzde dört altmış beşlere ulaştığını, hatta sabah itibariyle de dört altmış ikide olduğunu gördük. Dolayısıyla bu oldukça yüksek bir faiz haddini bize gösteriyor. Kaldı ki Fed'in son toplantısında iki bin yirmi beşe yönelik olarak yaptığı şahin açıklamalar piyasadaki risk iştahını bir miktarda esasında törpüledi. E şimdi öyle bir tablo ortaya çıktı ki sanki iki bin yirmi beşte bir tane faiz arttırma belki yılın başlarında ilk aylarda yapıldıktan sonra iki bin yirmi beşin duruma göre son aylarında bir faiz indirimi daha bekleyerek piyasa aslında şu anki konjektürde Fed'den iki tane faiz indirimi bekliyor. Şimdi bu yıl içinde yakın zamanda yüz baz puanlık aslında Amerikan e, faizlerinde bir indirim gördük. E, dört fasıl halinde. E, bunların piyasaya yansımalarını gördük. Fakat bu faiz indirimlerine rağmen hala Amerikan faizlerinin yüksek bir modda olması, yüksek bir seviyede olması da bir miktar kafaları karıştıran faktörlerden bir tanesi. Genel olarak durum böyle görünüyor. Avrupa tarafında da seçimler oldu. Halen bir takım siyasi biliyorsunuz pek çok ülkede belirsizlikler var. İşte Fransa'da vardı, Almanya'da vardı. Şu anda Güney Kore'de de var, Asya'da bu siyasi belirsizlik. Amerika tarafı genelde bu. E, tabii Trump'ın başka vaatlerinden bir tanesi de fosil yakıtlara yatırım yapmaya devam edeceğini söyledi. Bu petrol ilgilendiren bir şey. Petrol o yüzden bir, bir miktar daha yüksekte durmaya çalışıyor. E, petrole ilişkin fiyatların aşağı yönlü aslında fiyatlar aşağı yöndeki baskının sebebi daha çok Çin'deki aslında genel durgunlukla ilgili bir şey. Klasik alışık olduğumuz büyümeleri Çin artık son yıllarda gösteremiyor. Piyasada bir miktar durgunluk var. E, bütün yıl boyunca Çin'de merkezi hükümetin iç piyasaları canlandırmak için çeşitli önlemler aldığını gördük. Bu önlemler zaman zaman piyasaya yansıdı, zaman zaman pek de dikkate alınmadı. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında Çin başta olmak üzere ülkelerin nasıl bir büyüme performansı göstereceği tabii ki petrole olan talebi de belirleyecek faktörlerden bir tanesi olacak. Burası da böyle. Jeopolitik gerginlikler de var biliyorsunuz. Dünyada bir savaş ortamında yaşıyoruz. Özellikle Orta Doğu'da gayet şiddetli bir yıl geçirmiş bulunuyoruz. Bunlar e, hak ettiği ölçüde petrol fiyatına yansıdı mı? Yansımadı. E, ki OPEC'in aslında kısıtlama kararlarına rağmen petrolün istenilen yükselişte olamadığını gördük. Bu bizim için enflasyonla mücadele eden ülkeler için iyi bir haber tabii ki. Petrol fiyatları inşallah hiç çıkmaz. Dolayısıyla bu bizde maliyetleri arttıracak ve enflasyonla mücadeleyi güçleştirecek bir şey olacaktır. Bu fasılda böyle. Altın tabii çok speküle edilen araçlardan bir tanesi oldu esasında geçen yıl.
Özellikle yatırım uzmanları tarafından altına ilişkin sürekli yükselişe ilişkin uyarılar yapıldı. Altın bu yükselişleri de yapmamış da değil. Yaptı ama bu yılı uzmanların beklediği gibi böyle üç bin dolarlarda falan da kapatabilmiş değil şu an itibariyle. Dolayısıyla bu fiyatlamalar da burada, altında da bu şekilde devam ediyor. Altın grafiği üzerinde biraz konuşarak fikirlerimi de size söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun yanında hani klasik yıl sonu olduğu için iç piyasaya yönelik olarak birkaç rakam vermek istedim sizlere. Efendim iki bin yirmi dördün başından iki bin yirmi dördün Aralık ayına kadar, Aralık rakamları bunun içinde yok tabii, yani Kasım'a kadar diyebilirim. Genel yatırım enstrümanlarındaki duruma baktığımda bazı notlar aldım. E şöyle ki efendim, bir paranız vardı ve bir Ocak iki bin yirmi dörtte e, nerelere yatırım yaparsanız neler kazanıp kaybettiğimizi bir görelim isterseniz. Altınla ilgili baktığımızda altında bir Ocak iki bin yirmi dörtten işte Kasım ayının sonlarına kadar olan bir süreçte nominal olarak, yani nominal brüt getiriden bahsediyorum. Getiri oranı yüzde yirmi yedi virgül otuz yedi olmuş. Tabii burada altını hani Türkiye'de T L ile aldığınızı farz ediyoruz. İç piyasaya yönelik konuştuğum için. T L ile aldığınıza göre Türkiye'de de bir enflasyon olduğuna göre tabii reel getiri oranımızla nominal getiri oranımız arasında fark var. En azından enflasyonu bunun içinden çıkarmamız lazım. Dolayısıyla nominal getiri yirmi yedi otuz yedi iken e, bunu reel şekle çevirirsek altının reel getirisinin yüzde on iki virgül on bir olduğunu görüyoruz. BIST yüzde aynı şekilde bir yatırım yaptığımızda, komple endeks olarak baktığımızda e, pek iyi bir yıl geçirmedik. Geçmiş yıllardan daha kötü bir performans gösterdi BIST yüz. E, burada e, nominal getirinin yüzde eksi sekiz virgül yetmiş dokuz, reel getirinin de enflasyonu da tabii hesaplamamız, hesapladığımızda yüzde eksi on dokuz virgül yetmiş iki olduğunu görüyoruz. Yani hisse senetleri piyasası para kaybettirmiş bize. Mevduat faizine bakarsak e, nominal getiri üç seksen beş, reel getiri orada da eksi sekiz elli dokuz yüzde olarak, e, çünkü biliyorsunuz e, mevduat faiz oranları da sürekli enflasyonun hep aslında aşağısında kaldı. Amerikan dolarına baktığımızda aslında örtülü olarak biliyorsunuz Amerikan dolarında bir çip uyguluyoruz. Yani sabit bırakıyor Merkez Bankası uyguladığı politikalarla. Bu anlamda bakarsak Amerikan dolarının nominal getirisi yıllık olarak yüzde eksi yedi virgül on sekiz, reel getiri anlamında bakarsak da yüzde on sekiz virgül üç olduğunu görüyoruz. Euro için bu nominalde yüzde eksi sekiz altmış dokuz, reelde yüzde eksi on dokuz altmış üç.
Devlet iç borçlanma senetlerine baktığımızda ise nominal getiri oranının yüzde eksi iki virgül altmış iki, reel getiri oranının da yüzde eksi on dört virgül yirmi sekiz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İşin Türkçesi bir Ocak iki bin yirmi dörtteki on bin liranızı yatırdığınızda reel getiri olarak baktığımızda durumu esasında aynı şekilde külçe altında bunun reel getirisinin nominal olarak on bin liranızın on beş bin altı yüz otuz dört liraya ulaştığını, bunun reel getirisinin de on bin dokuz yüz kırk lira olduğunu görüyoruz ki altın evet para kazandırmış. Mevduat faizindeki durumsa nominal getiri açısından on bin dolar, on bin liranın on dört bin sekiz liraya çıktığını, reel olarak da dokuz bin sekiz yüz üç lira olduğunu görüyoruz. on bin liranın altına inmişiz gördüğünüz gibi. BIST yüzde durum efendim nominal getiri on iki bin on altı iken on bin lira için reel getiri sekiz bin dört yüz on bir lira. Burada da zarardayız gördüğünüz gibi. Amerikan dolarına yatırım yapmış olsaydık nominal olarak paramız on iki bin on altı liraya çıkmıştı ama reel olarak sekiz bin iki yüz seksen iki liraya inerek yine on bin liranın altına inmiş olacaktı. D I P S için bakarsak benzer bir tablo var. Nominalde on bir bin beş yüz otuz sekiz lirayken reelde sekiz bin yetmiş dört lira getirerek on bin liranın burada da altına indik. Euro'da da benzer bir tablo var. Nominali on bir bin beş yüz yirmi yedi, reel ise sekiz bin altmış altı lira efendim. Dolayısıyla e, bu anlamda baktığımızda esasında enstrüman olarak çok da kuvvetli olduğumuz bir yıldan geçmemişiz. Öyle görünüyor. Gördüğüm kadarıyla dolar Türk lirası bir Ocak iki bin yirmi dörtte yirmi dokuz buçuk lirayken şu an itibariyle de otuz dört virgül altılarda yedilerde bir yerde seyrediyor. Zaman otuz dört otuz beş arasında bir yerlerdeyiz. Ee, tabii çarpıcı bir şeyler <laughs> söylemek gerekirse tabii yani piyasamız değil ama Bitcoin'e de değinmek gerekecek sanıyorum. bir Ocak iki bin yirmi dörtte arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı kırk iki bin üç yüz yetmiş sekiz dolardı. bir Aralık iki bin yirmi dörde baktığımızda ise doksan altı bin dokuz yüz doksan sekiz dolar olduğunu görüyoruz. Nominal olarak yüzde yüz elli yedi, reel olarak yüzde doksan bir virgül sekiz bir getiriden bahsediyoruz. Ee, tabii bunun sonucunda bu iş nereye varır onu bilmiyorum. Ama e, şu an itibariyle Bitcoin piyasasında yaklaşık yüz altı milyar dolarlık bir paranın buraya yatırım yapıldığını görüyoruz. Önümüzdeki yıllarda bir iki yıl içinde bu paranın iki yüz elli milyar dolara kadar çıkması bekleniyor bazı çevrelerde. Çok fazla detaya girmeden böyle majörler üzerindeki grafiklerden şöyle bir genel olarak bir bakalım. Uğur Bey alalım ekranı. Efendim Euro dolar paritesinin günlük grafiğini sizler için açmış bulunuyorum. Euro dolar paritesinde çok bir şey konuşmaya gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar net olarak bir düşüş trendi içindeyiz. Lakin Geçtiğimiz haftalarda burayı işaretlemiştim. Şimdi hatırlayacaksınız. Gayet iyi şu morla işaretli yer. bir sıfır üç yetmiş civarına dikkat etmek gerekir. Şu günlerde daha aşağısı görülmeyebilir. Piyasa buradan bir ikili dip formasyonu belki deneyebilir demiştim. Şimdilik bu oluyor. sıfır üç yetmişlerin aşağısına doğru bir iğne attı burada. Yukarı çıktı. Tekrar bir aşağı verdiler. Tekrar bakın şu düşüş trendiyle ilgili e, kanalın dışına çıkmaya çalışan bir piyasa var. İki yere dikkatinizi çekeceğim. Euro dolar paritesinde net olarak e, şey e, trend aşağı yönde. Bunu söyleyebilirim. Şimdi hemen önümüzdeki zaman için dikkat etmeniz gereken yerlerden bahsedelim. Aşağıda sıfır üç yetmişe dikkat edin. sıfır üç yetmiş aşağı doğru kırılırsa bu hareket aşağı yönlü hız kazanabilir. Bu konuda dikkatinizi çekerim. Yukarıya doğru hareket ederken bir sıfır dört kırk beş kırk altılardayız. Bakın sarıyla yine geçen haftalarda işaretlediğim bir sıfır dört yetmiş var. Çok kısa bir bakış açısıyla söylüyorum. sıfır dört yetmişin üzerine eğer çıkabilirsek, günlük kapanışlar yaparsa parite, işte o zaman yukarıya doğru bir hamle yapma ihtimali vardır. sıfır dört yetmişin üzerine çıkabilecek bir paritede düşüş trendinde olmamıza rağmen yukarıya doğru bir hamle yaparsa piyasanın sıfır beş seksene kadar en fazla uzayacağını tahmin ediyorum. sıfır beş seksen civarında artık bir direnç var. Burası geçilemezse buradan bir kez daha aşağıya rotayı çevirebiliriz. Ee, olur da önümüzdeki aylardan bahsediyorum. sıfır beş seksenin üzeri geçilirse de sıfır altı doksan civarında ikinci bir direnç noktası var. Asıl bench direnç noktası da, önemli direnç noktası da sıfır sekiz altmışlarda. Genel bölgeleri göstermek için bunları size özellikle söylemek istedim arkadaşlar. E şimdi şu durumda Amerikan dolarının bütün dünya para birimlerine karşı değer kazandığını görmekteyiz. Bu eğilim devam ederse iki bin yirmi beş yılı içinde de dolayısıyla Euro dolar paritesinde daha aşağıları görmek mümkün olacaktır. Bu konuda da e, dikkat edin derim. E, buralara sığmadığı için haftalık grafiği açarak size bir şey göstermek isterim efendim. Şurada gördüğünüz gibi bakın dedim ki sıfır üç yetmiş civarına dikkat edin. Yukarıda da sıfır dört yetmiş geçilirse biraz dikkat edin. Bu arada gidiyoruz. sıfır üç yetmişi kıracak bir euro dolar paritesi önümüzdeki dönemlerdeki aylarda arkadaşlar aşağıda bence bir sıfır bir otuz desteğine kadar düşme potansiyeli taşır. O yüzden e, bu parite üzerinde işlem yapıyorsanız kendinizi lütfen ona göre ayarlayın. Bir de şurada tabii tarihsel bir dip olması açısından burayı gösterdim. Biliyorsunuz euro dolar paritesi birin bile altına inip sıfır doksan beşlerden bir dönüş yapmıştı. Euro dolar paritesinde iki bin yirmi beş yılı içinde de birin altını görmek mümkün mü? Bence mümkün teorik olarak. Öyle bir yıla benziyor.
O yüzden e, bu iki noktaya da dikkatinizi çekmek istedim. Euro dolar paritesi ile ilgili genel söyleyeceğim bunlar. Dikkat etmeniz gereken yerleri de söyledik. dört saatlik grafikte bakın şöyle bir sıkışmadan yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Şu sıfır dört yetmişi mutlaka deneyecektir piyasa bugün yarın. E, geçmeye çalışacaktır. Geçerse e, bir miktarda ivme kazanıp şu noktaya kadar gideceğini hesap edin. sıfır beş seksenlere kadar boy uzayabilir. Ama buralara geldikten sonra daha da devam etmesi için başka gelişmeler olması lazım. Onu söylemek isterim. E, sıfır üç yetmiş aşağısındaki harekette ise aşağı düşüş yönündeki ivme artacaktır. Bunu bu kadarlık şimdilik söyleyelim ve hemen efendim buradan şeye geçelim. Altın grafiğine geçelim. Evet, altın. Altında ne oldu geçen yıl? Bu gördüğünüz bir daily grafik. Biraz küçülterek bakalım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi gayet doğal olarak altın bir yükseliş trendinde arkadaşlar. Altın yükseliş trendinde fakat bir süredir artık bu yükseliş trendinde değil bir bant hareketi yapıyor. Bunu özellikle size anlatmak istiyorum. Ve hatta burada bir miktar temponun aşağı yönlü bozulduğu da kanaatindeyim. Günlükten açmamın sebebi aşağıları da görmeniz içindir. Bakın fosforlu yeşilde iki tane yer çizmiştim geçen haftalarda yine. Buralara dikkat edin dedim. Esasında hala bu sınırlar içinde piyasanın dolandığını görüyoruz. Bir tanesi aşağıda iki bin beş yüz doksan dolar. Yukarıda ise şimdilik iki bin altı yüz kırk dolar. Ben piyasanın hemen önümüzdeki günlerde bu arada gezineceğini tahmin ediyorum. Aşağısı iki bin beş yüz doksan, yukarısı iki bin altı yüz kırk gibi bir yer. Zaten fosforlu yeşille de işaretlenmiş şekilde. Şimdi bu bir trend değil. E, yorulmuş bir altında aslında bir yön arayışı var. Şimdi neler olabilir piyasada? Bunu da sizinle paylaşmak isterim. iki bin beş yüz doksan dolara önümüzdeki zamanlarda altın aşağı yönlü kıracak bir harekete evrilirse, iki bin beş yüz doksanın altında birkaç günlük bir kapanış yaparsa, bakın ana bir destek noktası olan iki bin beş yüz altmış dolara kadar sarkma ihtimali var ve buradan piyasa bir destek bularak tekrar kanalın içinde yukarı yönlü bir tepki yükselişi yapma potansiyeli taşıyabilir. iki bin beş yüz altmış doların kırılması altında aşağıda bize neyi getirir? iki bin beş yüz on dolarlara kadar bir geri çekilme ama majör destek, önemli desteklerden biri altında aşağıda bakın kalın maviyle çizdiğim iki bin dört yüz seksen dolar. Ha, oralara inebilir miyiz bilmiyorum ama inersek teknik olarak dikkat etmeniz gereken noktaların buralar olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda bir yön görünmüyor altında açıkçası. Bu tabi saatlik grafik olduğu için böyle hemen dört saatliğe geçerek birazcık daha update edelim. Gördüğünüz gibi bir düşüş kanalının düşüş Kanal çizgisinin, üst çizginin en böyle diplerinde, yakınlarında bir yerdeyiz. Dolayısıyla bunun dışına çıkmaya zorluyor altın. Çıkarsa iki bin altı yüz kırka kadar gitme potansiyeli var. Fakat iki bin altı yüz kırk geçilemezse hareketin tekrar aşağı dönme potansiyeli de var. Sizi bu konuda uyarmak istedim özellikle. otuz dakikalıkta günün temposu açısından da hızlıca bakarsam esasında çok yukarı bir tempo yapabildiği de yok piyasanın. Bu şekilde gelişiyor. Çok da grafiğe boğmayalım. Şimdi bir de isterseniz arkadaşlar, biz biliyorsunuz petrolü Brent petrolü spot üzerinden değerlendiriyoruz sizlerle. Daily grafiğine petrolün baktığımızda burada da e, trend olmayan, haftalardır söylüyorum, yatay bir banda bağlanmış e, bir piyasa görüyoruz. Burayı da kendimce işaretlemeye geçtiğimiz programlarda çalışmıştım. Bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum buraları. Aşağıda şimdilik en yakın olarak yetmiş bir elli, hatta aşağı doğru gidilirse yetmiş seksen. Bu iki yer, iki nokta şimdilik petrolde alımların geldiği nokta gibi görünüyor. Yani şimdilik piyasayı özellikle yetmiş seksenin aşağısına şimdiye kadar bırakmadılar. Teknik olarak geldiğimizde yetmiş bir elliler civarında da aynı efekt var. Buradan da birkaç defa döndüğünü gördük. Alt tarafta dikkat edeceğimiz yerler bunlar. Üst tarafta nereler peki? Bakın şurayı yetmiş dört doları böyle fosforlu bir maviyle çizmiştim size. yetmiş dört dolarlar civarına piyasa geldiğinde arkadaşlar dikkatli olun. yetmiş dört doların üzerinde kalamazsa altın tekrar aşağı e, gevşeyebilir diye uyarmıştım. Bakın şu günlerde görüyorsunuz yetmiş dört doları geçtiğimiz zamanlar var. yetmiş dört yirmileri yirmi beşleri gördüğümüz. Fakat başarısız olup yetmiş dört dolarların üzerinden bakın piyasanın şurada neredeyse yetmiş bir altmışlara kadar da çakıldığını görüyorsunuz. Yani buradaki yetmiş dört dolar çizgimiz hala devam ediyor geçerliliğini korumaya. Şimdi bir yetmiş dört dolara bakın, direnç noktası olaraksa yetmiş dört kırkın altında bir direnç olduğunu düşünüyorum. Yukarı doğru yaptığımız hamlelerde yetmiş dört kırkı altın kırarsa günlük kapanışlarda, yani o zaman yükselişine bir ivme kazandırarak yukarı yönde yetmiş beş elli, yetmiş, yetmiş altı on hedefli, şu aralık hedefli bir yükseliş hareketi göstermesi mümkündür. Ama bence buna gidebilmesi için yetmiş dört kırkın üzerinde mutlaka birkaç gün kapanış yapmış olması lazım. Kısa vadeli bir trend oluşturabilmek için. Altındaki durumda genel olarak böyle görünüyor. Ee, daha aşağılarda söyleyeceğimiz noktalar var mı? Çok aşağılarda onlar. Kafanızı karıştırmayalım. Onlarla ilgili konuşmaya şimdilik gerek yok. otuz dakikalıkta bir bakmak istersem altına bakın. Şöyle bir görünüm var otuz dakikada. Özür dilerim, petrolde ya kafamız gitti, yılın son günü ya, altın diyoruz. Petrolde bakın şu şekilde e, Bir yükseliş modundayız. Şuradan arkadaşlar bakın otuz dakikalık grafiklerde şu çizgiyi şimdilik kırmıyoruz. Bu çizgiyi kırmadığımız takdirde yukarıya doğru gitmeye çalışan bir petrol görüyorum. Fakat e, zirve noktalarında da e, yani yetmiş dört dolara yaklaştığı yerlerden de satış yeme potansiyeli de gösteriyor. Fakat her şeye rağmen e, buna grafik olarak bakarsak esasında şu tepeyi aşarsak bir miktar daha altını yükseltip yetmiş üç doksan yetmiş dörde kadar dediğim yere kadar çıkarma potansiyelleri var. Piyasayı bu şekilde izlemenizi e, petrolle ilgili de tavsiye ederim. Euro dolar dedik, Nasdaq dedik, petrol dedik. Esasında bunların hepsini söyledik. Çok grafiklerle ilgilenmek yerine söylemek istediğim birkaç tane şey var. Bu küresel piyasalarda tabii beni izliyorsanız eğer mutlaka ilgilenip e, işlem yapanlarınız vardır. Şimdi arkadaşlar e, birkaç kelime söyleyip ben programı kapatacağım. E, bu piyasalarda kaldıraç var bildiğiniz gibi. Türkiye'de kaldıraç on, yurt dışında daha yüksek olan yerler var. Kaldıraçlı piyasalarda işlem yaparken lütfen dikkatli olun. Birincisi, bir piyasada işlem yapıyorsanız bu piyasayı öğrenmeden gerçek parayla çok fazla riskli işlemlere girmeyin. E, piyasaları iyi öğrendikten sonra bu da yetmez. E, iyi derecede teknik analiz ve temel analiz konusunda kendinizi geliştirin. Teknik analiz konusunda kendinizi geliştirdikten sonra da arkadaşlar mutlaka kendinize ilişkin bir yöntem oluşturun derim. Sizin işlem yapmaya ilişkin bazı prensipleriniz, bazı yöntemleriniz olsun ve bunu mutlaka piyasada önce deneyin. Gerekiyorsa deneme hesaplarında deneyin veya daha küçük montanlı işlemlerle deneyin. Ve kendi bakış açınızı oluşturduktan sonra piyasayı bu şekilde izleyin ve kendi disiplininizin mutlaka içinde kalın arkadaşlar. Çok iyi piyasadan anlasanız bile kendi yarattığınız disiplin dışına çıkıp hırsa kapıldığınız anda e, mutlaka bunun sonu başarısızlıkla sonuçlanıyor. E, bunlardan özellikle kaçınmanızı tavsiye ederim. E, önümüzdeki yıl çektiğimiz videolarda hepsinde sadece teknik analizden değil, birazcık da bu trade'e ilişkin e, tecrübelerimden, karşılaştığım şeylerden de bahsederek e, faydalı olmayı da düşünüyorum sizlere. Dolayısıyla burada gayet önemli dikkat edilecek aslında şeyler var. Şimdi bunları burada anlatırsak e, konuyu çok uzatmış olacağız. Dolayısıyla hani kısa bir programla ben yıla veda etmeyi düşünüyorum. Efendim bu yıl bizden şimdilik bu kadar. Önümüzdeki yıl yine her perşembe günü sizlerle beraber olacağız. Küresel piyasaları değerlendirme açısından. Önümüzdeki yıl için sevdiklerinizle beraber hepinize öncelikle sağlık, mutluluk ve daha sonra da bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.